Evet, Sakarya 1. Amatör Ligi'nde mücadele eden Harun Usta Spor Kulübü bugün Türkiye'de, belki de dünyada bir ilke imza atıyor. Bitcoin ile kulübe futbolcu transfer ediyor. Kulüp başkanımız Haldun Şehit Bey yorumlarını alacağız birazdan. Ardından da Ömer Faruk Kıroğlu'nun da yorumlarını alacağız bu konuyla alakalı.
Öncelikle imza töreninde Bitcoin'le paranın geldiyse onu öncelikle gösterelim ve imzamızı atalım.
Tabii şöyle göstereyim.
Evet. Sözleşmemiz. Evet, atalım karşılıklı. Tamam. Evet. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Bir de şöyle söyleyeyim.
Yorumlarınızı alalım Harun Bey.
Harun Usta Spor Kulübü olarak yenilikçi bir kulübüz. Bütün yeniliklere açık olarak gündeme en yakın şekilde takip ediyoruz. Harun Usta Spor Instagram hesapları ve Facebook hesaplarında ne kadar yenilikçi bir kulüp olduğumuzu herkes takip edebilir, bizleri görebilir. Türkiye'de ve dünyada ses getirmek adına bir şekilde Türkiye'nin de tanıtımını yapmak için böyle bir şey karar verdik. İnşallah hepimize hayırlı uğurlu olur.